Arkadaşlar arkadaşlar hmm, bu video kaydetmeyi bırakmış uygulama. Hatta bir bakın. Bak birinci oldum, sekizinci oldum, dördüncü, üçüncü, yedinci, beşinci, birinci, ikinci, birinci. Arkadaşlar buradaki amaç dokuz bin kupa olacağım. He arkadaşlar bu arada videonun altına yorumlara yazmayın neden böyle açmıyorsun kutuları. Çünkü arkadaşlar ben biriktireceğim böyle elli beşe altmışa kadar biriktireceğim. Ya da yetmiş de olabilir. Ondan sonra arkadaşlar o kadar büyük bir video gelecek ki yani. İnşallah bir iki tane karakter çıkar. Hatta oranlarımı da size şöyle göstereyim. Aha, markette Leon var. Hmm, efsanevi savaşçı kesinlikle yüzde kırk çıkmayacak. Ay yüzde yetmiş çıkmayacak. Gizemli savaşçı yüzde doksan çıkar. Destansı bekliyorum arkadaşlar. Destansı yüzde yüz çıkabilir. Neyse arkadaşlar, aslında ben video çekiyordum. Ama işte durdurduk ekran kaydedici. Ne oldu ya? He arkadaşlar oyun dondu. İşte arkadaşlar o yüzden bu video kısa olacak. Özür dilerim. Abi ya. Abi ya. Neyse yedinci oldum. Daryl'la ben dokuz bin kupa olacağım. Abi. Abi artı dört almam lazım galiba. Ya da üç. Bilmiyorum, ben gene dördüncü oluyorum. Teşekkürler Nani. Hatta gel seninle tim olacağım ben. İstemiyor ya. İsteseniz ne olur?
Ne oldu ya? İkidir aynı şeyleri yaşıyorum. Hayır abi ya. Bu hani bizim başımıza bela. Aha. Ultisi boşa gitti. Tara gel buraya. Helal. Ama oradan hani var öldürür beni. Tamam arkadaşlar. dokuz bin kupa olduk galiba. Ama ben gene kasabildiğimin en fazlasını kasabil kasmak istiyorum. Şöyle öl. Hadi be. <coughs> Be. Gene do abi niye donuyor ya? Ve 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 dokuz bin. dokuz bin dokuz bin. Bunu alabiliyoruz mu? Hayır. Arkadaşlar şu anda iki tane mega kutu cepte. Bakın. Hop. Hmm, hatta iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar eğer biriktirebilirsem böyle beş altı tane mega kutu açacağız. Hatta arkadaşlar bakın ben Sprout'un bir tane yıldız gücünü çıkarttım. Bitki işgali de bitki işgali kaldı tek. O da burada. Çok seviyorum bitki işgalini. Kral yengeç tik de bayağı iyi. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadarlık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.